Monsieur Galip.
Bu defa çok ileri gittiniz Monsieur.
No, no, no. Ben hiçbir şey yapmadım. Her şeyi siz yaptınız. Burada daha önce yaptıklarınızın bedelini yaşıyorsunuz Monsieur Galip.
Üstüme yıkmaya çalıştığınız suçu işlediğime inanmıyorsunuz herhalde.
Ben sizin bir suç işlediğinizi düşünmüyorum. Fakat payidarlardan birinin suç işlediğine eminim. Hatta kim olduğuna dair de bir şüphem var.
Neden böyle bir şey yapmış olsun Aziz?
Seçimleri ertelemek için. Sizi aday göstermesi de bunu belli ediyor zaten. Fakat sizin iyi bir aday olmadığınızı bildiğinde sizi halka sevdirmek istedi. Onun için zaman kazanmaya çalıştı fakat bir hata yaptı. <laughs> Ve siz buradasınız.
Aziz'in yaptığı hata için beni cezalandırıyorsunuz. Pek adil değil.
Adalet, adalet, adalet. Gerçeklerle yüzleşmeyi bilmeyen herkesin ağzında aynı laf. Benim boş laflarla kaybedecek vaktim yok Monsieur Galip.
Beni burada tutarak aradığınız adamı bulamazsınız.
Kimin kaçırıldığıyla ilgilenmiyor zaten.
Adaylıktan çekilmemi istiyorsanız...
No, no, no. Hatta çekilmeyin, bu benim daha da çok işime yarar. <laughs>
Ne istiyorsunuz Monsieur?
Posta arabasını Aziz Payidar'ın soyduğunu biliyorum. Onda bana ait çok önemli evraklar var. O evrakların bana gelmesine yardımcı olursanız ben de sizi özgür bırakırım. Monsieur Galip.
Galip'ten haber var mı? Kim bilir geceyi nasıl geçirdi kardeşim.
Hala, babam dayanıklıdır.
Daha ne kadar duracak orada Adem? Hiçbiriniz de bir şey yapmıyorsunuz. Aziz ne duruyor hala?
Halacığım, babam bekleyin dedi, biz de o yüzden bekliyoruz.
Adem ben bekleyemeyeceğim. Bugün gidip kardeşimi göreceğim. Gerekirse o Pierre'in karşısına çıkacağım, konuşacağım.
Halacığım, babam bekleyin dediyse bekleyeceğiz. Vardır bir bildiği. Ben de atölyeye gideceğim. En azından bugünlük bekleyeceğiz. Bu aile neler atlattı. Bunu da atlatacağız. Tamam. Sakin. Dilruba nasıl?
İyi. İlaçlarını aldı, dinleniyor şimdi biraz. Adem. Dinlensin.
Ben işe gideyim o zaman.
Arkaya. Evet. Nedir Galip Payidar tarafındaki son durum?
Hala bir karar vermediğini söylüyor efendim.
O bir, o bir karar vermezse ben bir karar veririm.
Monsieur Thomas'ın geri gelmesinden sonra Galip Payidar'ı hapiste tutmamız komiserlerin tepkisini çekmez mi?
Galip Payidar'ı sadece komiserlerin kaçırılması değil, posta arabasının soyulması şüphesiyle de tutukladık.
Anladım efendim. Sayın Delege, dün gece yaşananlardan dolayı askerler adıma...
Sen ve askerlerin durumunu daha sonra konuşacağız. Şimdi yapmamız gereken başka önemli şeyler var. Dün geceki hadsizliğin hesabını buna sebep olanlar verecekler. İlk önce Payidarlardan başlayacağız.
Son çıkanları göndermek için hazır edin.
Tamam beyim.
François.
Makineyi kapatın. Bütün işçiler dışarı çıksın.
Devam edin. Kimse bir yere gitmiyor. Ne oluyor?
Monsieur Pierre'in emri üzerine atölyenizdeki faaliyetlerini sonlandırıyoruz. Kapatın şu makineyi dedim. Duymadınız mı beni?
Devam edin. Bir dakika. Ne emri? Atölyenin faaliyetini durdurmak neymiş?
Babanızın karıştığı suç faaliyetleri dolayısıyla mal varlığınıza Fransa hükümeti adına el koyuyoruz.
Olmaz öyle şey. Babam suçlu değil. Daha mahkemeye bile çıkmadı. Bu yaptığınız düpedüz eşkıyalık.
Sizin bir Fransız subayıyla konuştuğunu hatırlatmak isterim Adem. Söylediklerinize dikkat edin. Yoksa babanızın yanında bulursunuz kendinizi. Çıkarın şu adamları ve kapatın bu makineyi.
Makineyi kapatamazsınız. Git şuradan.
Siz benim mallarıma el koyamazsınız.
Uyumayın beyim bunlara.
Bunun hesabını soracağız. Payidarlara bunu yapamazsınız.
Adem, çık bu odadan. Daha fazla mı? Sabrımı tüketme.
Nenem, nasılsın?
Efnan, ben iyiyim. Ama senin neden yüreğin sıkkın?
Yok nene, yüreğim sıkkın değil de. Aziz de aklım.
Sen Aziz'i düşünme. O ne yaptığını bilir.
Doğru diyor. Senin ne işin var burada?
Pierre kefiresi geldi ana.
Ee, <clears throat> e, karşınıza böyle çıkmak istemezdim. Fakat vazife.
Bana ne senin vazifenden? Askerlerini de topla derhal çık atölyemden.
Atölye. Evet, buraya geliş sebebimiz atölye. Kabalık etmek istemem. Ee, dostunuza ne kadar değer verdiğimi bilirsiniz.
Biz sizinle dost falan değiliz. Böyle böyle ederek Aziz'i yoldan çıkarmaya çalışıyorsunuz ama bizde size bırakacak pabuç yok.
Papuç bırakma, anlamadım.
Korkmuyoruz diyorum sizden. Yaptıklarınızla bizi yıldıramayacaksınız.
Oh mon Dieu. Papuç bırakmak. <laughs> Bu da sizin tuhaf deyimlerden biri. Ben anlamıyorum gerçek papuç bırakmak diyor.
Ya siz hala ne konuşuyorsunuz? Çık gitsene atölyemden.
Ee, Madame Dilruba burayı size devretmiş olmasaydı biz de burada olmazdık.
Sen Dilruba'nın atölyeyi bana bıraktığını nereden biliyorsun? Kim laf taşıyor sana?
Evinizde yaptığımız aramada öğrendik. Biliyorsunuz Fransız hükümeti paydarların bütün mal varlıklarına el koydu. Ee, burası da bir payidar malı olduğuna göre artık <clears throat> Fransız hükümetin malı sayılır.
O, o ne demek öyle? Sen ne hükümetinden bahsediyorsun? Sen hükümetin beni nereden bilsin?
Ne diyorsun sen be?
Saçma sapan konuşuyor işte nene. Hükümet falan diyor. Onların hükümeti bizi nereden bilecek ki?
Bu da hükümet ben oluyorum. Ve benim verdiğim kararlar geçerli oluyor. Şimdi lütfen atölyeyi boşaltın, biz de gidelim. Buradaki toz kokusu beni çok rahatsız ediyor.
Sorduğunuz sorunun cevabını almaya geldiyseniz
No, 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 no. İstediğiniz kadar düşünebilirsiniz. Ben zaten harekete geçtim.
harekete mi geçtiniz? Nasıl? Ne yaptınız?
Ee, sizin mal varlığınıza el koydurdum. Hatta sadece sizin değil, bütün paydarların mal varlıklarını.
Beni kışkırtmak için böyle konuşuyorsunuz. Bunu siz bile yapmazsınız.
<laughs> Yaptım. Sizin eve dokunmadım hasta var diye. Aziz Payidar'ın evi zaten ipotek altında. Onun için bankaya basit bir e, yazı yazmak yeterli olacak.
Çıldırmışsınız. İnsanlıktan çıkmışsınız siz.
Ee, ben öyle düşünmüyorum. Ben istediklerini ele geçirmek için her şeyi yapmaya hazır biriyim, o kadar.
Aziz'i size vereceğim. Nasıl olabilir ki böyle bir şey?
Sadece Aziz Payidar'ı değil, ondaki evraklarla birlikte Aziz Payidar'ı istiyorum.
Yeğenime komplo kuracak kadar alçalacak değilim.
Abinize komplo yapmak için ortak oldunuz geçmişte.
Efendim, Mösyö Adem Galip Bey'i ziyarete geldiler.
Bundan sonra Galip Bey'in ziyaretçileri benim iznime tabi olacaklar.
Emredersiniz efendim. Mösyö Adem'e ne diyeyim?
Geri dönsün. Gördünüz ne kadar kolay karar verdim. Size de tavsiye ederim.